Yani çok gariptir. Salim amca ile Halime teyzenin köy evinde sadece kasatura çıktı arkadaşlar. Normalde Salim amcanın bir keleş yani bir M dört A bir koyar ama bakın. Bakın kasaturam var şu anda. Bunda artık Allah ne verdiyse. Lan, lan kasatura gitti lan, gel lan gel kardeşim gel. Salim amca elimde silah yok, adama tükür tüküreyim adam. Ben Mevlana değilim kardeşim, adam ol da gel, defol defol defol. Kardeşim tür zor bir durumda kaldığınızda yapacağınız şey. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın Samanyolu beşinci boyut e, ultisini atmaktır. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar, Salih Amel'e dönüştüm, gidiyorum. Hocam ben kaçıyorum sisin içinden. Görüşmek üzere. Biraz kafam gözüküyor ama. C dört koydum arkadaşlar. Vallahi C dört koydum arkadaşlar. Hadi bakalım hadi. Hadi. Bakın şimdi, bakın bakın. Patlayacak bakın. Baba ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapalım baba, patlıyoruz ya. Bakın biz de torpil değiliz ama arkadaşlar biz de iyi pat... Oo arkadaşlar uçtu uçtu. Uçtu. Uçtu uçtu kuş. Ne oluyor kardeşim? Yerler kaymıyor yalnız. Yerler kaymıyor yalnız. Ar- arkadaşlar Ali geldi. Ali! Ay. Son dakika bağlantımızda karşınızdayız. Şu anda hattımızda Faruk Bey var. Faruk Bey nasıl bu kadar kötü?
Eksik olmayın.
Yani bu yani kör bir adamı koyun koklayarak daha iyi oynar Faruk Bey.
Evet. Evet.
Nasıl yapıyorsunuz?
Ta, ta, tabii şimdi estağfurullah.
Anlatır mısınız bize?
Şimdi e, bu da bir yetenek şimdi. Ben size şöyle anlatayım.
Aha.
Ben bu işte yıllardır görev yapıyorum. Bizzat ben belediyeye gittim.
Evet.
Dedim bana bir maaş bağlayın dedim. De, de, dediler senin bir şeyin yok.
E, e.
Dedim o zaman siz, siz bir açın bilgisayarı, ben bir el P U B G atayım dedim. Madem attım bir el P U B G, şu anda birinci basamaktan engelli maaşı alıyorum.
Ha, harika.
Allah'a şükürler olsun keyfim yerinde.
Harika.
Ya şimdi, ha, bak herkes size nasıl oynayacağını gösterir, oynanacağını gösterir.
O evet. Evet ya belli evet. Hı hı. Doğru doğru.
Ben size nasıl oynanmaz onu gösteriyorum. Yani işteki temel aslında, işteki temel nokta burada yani aslında. Şimdi ben ben bir de insan e, savaştan yana değilim. O yüzden e, havaya da sıkıyorum bazen. Keza adamı da sıksam havaya gidiyor. Olsun, olsun.
Çakal rüya gördü diye kurdun soyu tükenmezmiş arkadaşlar. Şu anda dalış yapıyorum gördüğünüz gibi. Ben de bir Yunus değilim ama gördüğünüz gibi ben de dalıyorum arkadaşlar. Şu anda ee, radarıma bir adam takıldı. Bakın. Bakın bakın ileride arkadaşlar, bakın adama bakın. Bakın çatıya bin, çatıya ineceğim ki arkadaşlar bakın. Çatıya inin ki bu, bu şeylerde silah bu. <laughs> Lan kaldım lan. Aman kardeşim aman. Aman kardeşim bir AFAD'a bir telefon edin kardeşim. E, AFAD'a ne yapacağım ben lan burada? Evet çatıda kaldım. Uzaylılar taraf evet tarafından. Evet. Kardeşim buradan. Kardeşim bu. Böyle de bir düşüp öl ölmeyeyim yani. İlk. <laughs> Vallahi geldi geldi. Bunların hepsi teknik arkadaşlar. Hızlı. Hızlı ulaşmak bakın. Mesut komiser silahımı da aldım. Kaskımı takıyorum usta. Usta. Kes. Şimdi camcılık zamanı. Peşleme zamanı adamım.
Rıza babanın hasmı orada arkadaşlar. Bak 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 bak. Ula arkadaşlar şimdi buna sıksam sıksam mı lan? Sıkayım mı lan? Neyse gidip yakından sıkayım arkadaşlar. Şimdi adamın elinde uzun namlulu silah varsa ben şimdi adama boncuk atacağım. Adam ondan sonra dönecek bana as mermi atacak. Söyleyeyim yani delikanlı ağaç olduk burada ya. Nerede bu ya? Mutfak balkonundayım aslanım. Mutfak. Me- Meltem mutfak. Amanin! Haluk uşağım bugün müsaitseniz diyelim ki size bu uşağı oturmaya geliyorum da. Bir hafta sus İsmail, defol git be, defol. Sütçü geldi, sütçü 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 dü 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 sütçü geldi, sütçü sütçü sütçü. Sütçü geldi. Arkadaşlar ilk elimizde maalesef pek e, şey gitmiyoruz açık söyleyeyim. E, ama bundan sonra tekrar deneyeceğim hemen. Dediğim gibi şu anda tam gaz sütçü devam ediyor. Fakat hala sütçünün karşısına çıkabilecek bir e, süt sever çıkmadı arkadaşlar. Bakalım gel. Sü sütçü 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 sütçü. İnek sütü inek sütü gel gel gel. Gel inek. Dur aslanım dur. Gel inek olarak göreve başla gel. Gel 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 gel. Gel. Çık çık ne alırsınız efendim? Kaymaklı baklava. Ha çık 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 çık. Gel gel. Gel buyurun. <laughs> Buyurun efendim. Şova bakın şova. Arkadaşım ben size şöyle söyleyeyim. En sağır edici ses. Şunları alayım. En sağır edici ses acı çeken bir Faruk'un suskunluğudur kardeşim. Ne oluyor burada? Kız kaçıran mı atıyor? Torpil mi atıyorlar? Ne oluyor burada kardeşim? Dur geliyorum geliyorum. Bekle. Bekle ecelin geliyor. Bekle bekle. Bak, dayı. Dayı. Ver keleşi çalışayım dayı ver. Ver keleşi çalışayım dayı ver. Ezme beni gel. Eyvahlar olsun kil aldık. Eyvahlar olsun bir. Alo belediye mi? Nasıl maaşımı mı kestiniz? Yok kardeşim açık söyleyeyim arkadaşlar. Adam mermiye kafa attı gördüğünüz gibi. <laughs> Bizde bir alakası yok. Harika. Şimdi gidip devam ediyorum. Şimdi gidip devam ediyorum. Sizin için arkadaşlar. Yoksa ben kendim için niye kill alayım ya? Ben niye adam öldüreyim ya kendim için? He? Bakın Esra Hanım ben Kayseri'de havalandım. Uçtum. Benim şahitlerim var. Allah! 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 Sabri Bey ne yapıyorsunuz? Sabri Bey çık, çıkın dışarı. Alalım. Ama uçtum bak. Esra Hanım bakın uçtum. Ne demiş? E, ne demiş? Halep'te yetmiş arşın atlıyorum. Kardeşim maş maşallah akıyor bugün akıyor. Tabii ki herkesin şeyi var ama ben de dediğim gibi dağdan inip arkadaşlar ee, gideceğim bir üniversitede. Ben zaten Azerbaycan Bakü'de benim özüm Yahşidir bölümünde okuyorum. Hep çatışmayı savaşmayı bak. Bak şu an sıkılıyorum kardeşim. Ben zorunda mıyım kardeşim sıkılmak? Heh? Bak. Bak <laughs> vuruldum. <laughs> Vuruldum lan. Vuruldum lan. Gel lan gel. Bak Yeşilay'la münasebetimiz var kardeşim. Seri çık. Seri çık. Ağaç, ağacı asla ateş etmem. Ağacı asla ateş etmem diyenler bir. Ona. Sarı tavşan. Sarı Harikalar Diyarı. Ali Sarı Harikalar Diyarı. Bir fırt enerji içeceği içem de o adamı lootlayam ama çok makbule geçti gerçekten adamı. Bakın şimdi Fatma geçiyor arkadaşlar Makbule'den sonra. <laughs> Fatma! <laughs> Tak tak! Zincire vurulmuş gazabımın kilidiyle oynadın kardeşim. Allah'ım yarabbim sen sabır ver. Arkadaşlar birazdan savcılıktan gelecekler ya, ne kadar çok adam öldürüyorum. Bakalım sarı tavşana bakalım Alice Harikalar Diyarı'na ama. Bakalım evet Alice Harikalar Diyarı'nda. Alice Harikalar Diyarı evet bir icra mektubu çıktı arkadaşlar. Alice Harikalar Diyarı'ndan kaçmış.
Evet, şu an maliyeden geldiler gördüğünüz gibi bakın. Dur kardeşim dur dur. <laughs> Alice Harikalar Diyarı'nın tutuklama kararı var arkadaşlar. Kim sıkıyor lan bana? Gelme kardeşim, defol. Defol git. Ben Mevlana değilim kardeşim, defol. Buradan acilen çıkış yapmalıyız. Ben yokken rüzgarım eser. O da bunlara yeter kardeşim. Def, defol gidelim bence. Ke şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz durmadan çatışırdık kardeşim. Gördüğünüz gibi Mojito... Muj... Mu, um, ne oluyor lan kardeşim? Gördüğünüz gibi Mojino hattında takılı kaldım arkadaşlar. Ama, ama yalnız az önce de tecrübe ettiğimiz gibi e, arkamızdan dolanmadıkları sürece, önümüze çıktıkları sürece nasıl mermi yediklerini gördünüz alnının çatına. Şu an öyle bekliyorum bakın. Bildiğin yüz yüze bekliyorum arkadaşlar. Adamların koşu yolu bu, burası çünkü. Şu anda alana bakın buradan girmeleri lazım. O sebepten şöylesine bakıyorum ama gelen giden yok. Ha, galiba resmi gazetede yayınlanmış galiba bizim artık buralarda takıldığımız. O yüzden gelen giden yok. İşte. Yani kanı, adamın kanı bozuksa bahaneyi sütte aram aramanın ne lüzumu var arkadaşlar. Bir de çok takılmadan gidelim. Kim nereye geleceği belli olmuyor ki kardeşim. Eskiden yani çubuk krakerle sigara içme taklidi yapardık bak. Şimdi adam avlıyoruz bak. Nereden nereye kardeşim bak. Kim sıkıyor kardeşim? Sakın bizim sınırlarımızı zorlamayın kardeşim. Bak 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 arkadaşlar bak nasıl koşuyor. Bak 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 bak. Bak geliyorum geliyorum bak. Çıkmaz sokak olsan tünel kazar. Bu kadar kil peşindeyim işte. Bak şuraya bak. Bak görmedim sanıyorum. Bak çat. Bak. Bakın arkadaşlar bakın. Bakın iki keklik, iki de keklik. Bir derede ıı, ne oluyor lan? Ne oluyor lan sana? He? Vallahi iki keklikmiş lan, yemin ederim bir keklik. Lan dur lan. Lan dur lan. Lan Turga Dicindere.
Oğlum vuruyorlar bizi, ateş ediyorlar ya.
Allah. Kardeşim bu mermiler nereye gidiyor ya? <laughs> Nereye gitti kardeşim bu mermiler ya? Kimin kimleri vurdum ya ben? Lan böyle bu atışta Memati'yi bile ben vurdum lan. Memati'yi bile ben vurdum lan. Bu ne kardeşim, al bakalım lan. Evet, bombayı attım arkadaşlar. Bombayı attım. Kalp kalp, kalp zaten atıyor kardeşim. Marifet ritmini değiştirenlerde. Konularda temkinli olacaksınız. Şöyle bir bakalım. Tam bir şey gibi. Tam bir şey bakışı arkadaşlar. O ben size söyleyeyim. Ee, arkadaşını top oynamaya çağıran misafir çocuğu bakışı. Çıksana lan sokağa. Tavassız kapının önünden gitmez, camın önünden. Cama. Koordine merkezine geldim arkadaşlar. Buradan şimdi koordine etme vakti. Eyvah kapı açık, inşallah yukarıda biri yoktur kardeşim. Eyvah koordine merkezi. Koordine etmeye geldim. Şuraya bakın arkadaşlar, geliyor geliyor. Bak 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 bak. Bak. Baha ile şey, ışık başımda duman geliyor. Bak bak ağaçların arasından geliyor bak. Bak. Kovaladıkça kaçan ateş böceği. Kardeşim buna sıksam mı ya? Heh. Yok yok arkadaşlar geliyor. Na, şey Uğur böceği geliyor. Şimdi bu beni gör. Wow. Interesting. Bana kim sıktı kardeşim? O mu sıktı, başkası mı sıktı? Başkası sıktıysa ona göre bir muamelede bulunacağım çünkü. Şu an evet şu an böyle, böyle başıma bir iş geldiğinde hemen bir şey çakarım. Eğer ki delikanlıysa yerim yurdum belli kardeşim. Bekliyorum hadi. Hadi bekliyorum. Allah! Allah kaçın! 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar ah! Ah! Ah!
Puh, yazıklar. Lan bu nasıl saç lan böyle, bunlar bu, bu saçlar ne yapıyor? Gel buraya lan, gel buraya, gel gel gel. Ne biçim saç lan böyle? Ha? Kaşlar kara kara, saçlar sarı ha. Borussia Dortmund deplasman forması mısın lan sen he? Son transferleri açıkla. Oh! Fake yedim lan kardeşim. Mesut Özil'i alsanız lan, niye almıyorsunuz lan adamı he? Niye almıyorsunuz lan? Kardeşim <laughs> dur. <laughs> Lan çayıra gitme lan, dur lan. Lan yirmiye giderim lan, yirmi. Dediğim gibi sakın kendinizi ezdirmeyin. Hemen bir sürücü kursuna kaydolun, siz onları ezin arkadaşlar, bakın. Bu kadar basit işte. Vallahi G T A'yı açtım yazıyorum bak, panzer. Hadi bakalım gelin deyin kardeşim, gelin bakalım. Şeyler hiç değişmez arkadaşlar. Tarih tekerrürden ibarettir. Bak ben ekmek yerdim, Will hep Will Smith yerdi. Oyda. Evet bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın. Bakın şimdi arkadaşlar, bakın. Şu anda kaskoyu kaskoyu bozuyorum. Kaskoyu bozuyorum. Kasko bozuldu. Kasko bozuldu. Ön tampon ee, boyalı. Lütfen boyalı takıntısı olanlar aramasın. Aracımızda hiçbir şey yok. Sadece e, bir savaş geçirmiş. Bu ne lan kardeşim? Dabbe mi lan o? Buraya bakın. Rotar değişti. Rotar rotar. Rotar değil. Rota kardeşim. Rotar nedir kardeşim? Bu ne lan böyle yürüyen uçak. Yürüyen uçak kardeşim. Yürüyen bin bin bin. Ne oluyor lan? Kardeşim devam edelim. Devam edelim. Eğer biz binemiyorsak kardeşim hemen. Hemen bir imha ettik. Normalde yanımda bir litre Didi şeftali olsaydı onu koyardım yakıt olarak ama yakıt olmadığı için arkadaşlar şimdi biri bakarsın biri yakıt makıt bulur. Eşeğe gerek yok bakın. Yalnız şu anda on numara takıldım kardeşim. Lütfen e, boyalı takıntısı olanlar aramasın. Sadece bir uçak ezdim. Haydi devam kardeşim, devam. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan Kabak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit Erdim. Ee, Ümit bu araba nasıl çıkıyor? Şimdi bayırda nasıl yukarı doğru çıkıyor? Valla e, Doğan bu araba bayırda yukarı doğru çıkıyor, ben sana öyle söyleyeyim. Yüzü valla bu arabanın sıfır yüzü kırk yedi kırk sekiz e, sene kadar. En son benim dedem bu sıfır yüzü gördü. Gibi sadece bizim gibi gerizeka... Aa ya, bizim gibi delikanlıların yapacağı bir hareket. Şu anda arkadaşlar sesin göbeğine, çatışmanın göbeğine doğru giriş yapıyorum. Cipimle. Yerin altında bizim bir bu kadar daha var. Elimde de pompalım var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an benzin bitti. Evet şu an benzin bitti. Evet kardeşim tam yerinde benzin. Harika. Lan Toros'ta kaçamadım lan. Lan ben şimdi dağa çıkarsam bana ne yaparlar lan dağda, Toros'ta kaçamadım. Yani nedenini bilmiyorum ama e, tehditler alıyorum arkadaşlar P U B G yapımcılarından oyunu bırakmam konusunda. Buradan her like P U B G yapımcılarına bir şamar olsun kardeşim. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri, diğer Dızcı Faruk üyeleri ve birazdan ismini sayacağım Faruk Escobar üyelerine binlerce kez teşekkürler. Mustafa Karabacak, Dara Ekin, Oğuz Topçu, Onur Yılmaz, Onur Aslankent, Pakun, Emre Üstün ve Uğurcan Karatop'a teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.